Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tofaş göğsüyle Forza Horizon 4 oynayacağız. Karşımızda iki tane Honda S2000 var. Sarı olan benim, siyah olan Gürsel'in. Hoş geldin Gürsel.
Hoş bulduk.
Bir daha söyle. Gitti ya. Hoş bulduk dedi gitti ya.
Hoş bulduk.
Ha. Ben şöyle telefonu biraz daha yakın bir yere koyayım. Şöyle hoparlör aşağı baksın. Şimdi konuşsana bir.
Alo.
Ha, şimdi daha iyi, gür çıkıyor. Torp şeye koydum. Telefon koyulabilecek bir yere. Orada yankı yapıyor, sesin daha yüksek çıkıyor. Hı. Tamam, telefon orada dursun. Bakayım vites takılmıyor. Tamam. Devam edebiliriz şimdi. Arkadaşlar sarı bir Honda S2000 yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi Gürsel yanda dönüyor. Önce ben size arabayı şurada göstereyim hemen. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ya bir çarpma bir çarpma da arabayı bir tanıtalım ya. Gördüğünüz gibi şöyle bir dakika.
Sesin gelmiyor.
Diyorum ki bir arabayı tanıtayım. Ha.
Tamam.
Mikrofonu aşağı koymuşum, pardon. Şurada dursun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı güzel bir araç. İçinde göstereyim size. Gördüğünüz gibi çok güzel. Sürmesi de çok keyifli. Hadi başlayalım. Belli bir yer işaretleyelim. Bekle, boş boş gezmeyelim. Ha, bari. Nereye gitsek?
Ne yapalım Yusuf, nereye gidelim?
Yukarıdaki göl evine gidelim mi? Uzakta biraz.
Fark etmez.
İyi, oraya gidelim.
Gidelim.
Biraz uzak olsun. Hadi bakalım.
Sen azıcık daha yaklaş mikrofona. Sesin tam alamıyorum.
Bir saniye. Şimdi nasıl?
Tamam, çıktı.
Ay, terse gidiyormuşuz. Kanka şimdi ben arabanın sesini açıyorum. Senin sesin gelmeyebilir. Tamam mı?
Tamam.
Ben kıstığımda konuş. Lan üstüme çıkma. Evet Gürsel, sen neden durdun?
Duymadım.
Ha, yetişmişim bile lan.
Vites çok sıkı atamıyorum. Bir de bir yandan çıkacağım istiyorum.
Ben dönemedim. El freniyle döneceğim bir dakika. Lan bu çok keyifli lan.
Hmm.
Evet. Ön tarafa buraya.
Kanka içecek aldın mı yanına?
Aldım aldım.
Gel şurada duralım da içeceklerimizi içelim. Alalım. Şöyle gel göle karşı bir yer bulalım. Göl kenarında duralım, içecek içelim. Gel ha, yanındaymışız hemen zaten. Hı. <coughs> Lan ne yapıyorsun?
Aha yanlış değil.
Göle gir demedik ki sana biz. Ha yanıma dur gel. İçeceklerini aç içelim. Benim içeceğim nerede? Burada. Heh. Bu sefer sade maden suyu aldım. Açacağım. Bu tarafta da olması lazım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ben de ananas suylu ve karadut sulu yani meyve suyu arkadaşlar.
Ananas sulu, karadut sulu, gazozlu.
Ve gazoz tek. Bir dakika dur, baştan diyor.
Söyle. Dur kameraya yanaştırayım.
Bir dakika dur.
Söyle.
Karadut meyve suyu, ananas meyve suyu, kola gazoz karışımı meyve suyu içiyorum arkadaşlar ve biz içelim.
Evet. Evet.
Yusuf sen de maden suyu.
Karadutlu, ananaslı, gazozlu bir şeyler. <laughs>
Karışım karışım kokteyl.
Ben kapağı camdan aşağı salladım. Açacağı da salladım. Hadi gidelim.
Nereye Yusuf?
Bir yudum aldım, devam. Yolda içeriz. Hadi biraz insan gibi gidelim. İnsan gibi gidelim diyorum, taşları yıkıyorum ya. İnsan gibi gidelim.
Tamam.
Lan. Yanlaya yanlaya gidiyor ya. Gerçi S2000'in yanlama... Ne oldu?
Yanlışlıkla geri sardım da geliyor bak. Nereden buradan mı?
Hı hı. Sağdan abi.
Oğlum ne?
<laughs> Gidemedim.
Bekle bekle. Aha bak ben gidiyorum.
Kaza yaptım ben.
Oha.
<laughs>
Soldan mı?
Yo, düz devam. Lan yavaş gel.
Lan bu ne?
<laughs> Uçarak geldi değil mi? Biri daha geliyor. Aha, ben ikisine de girdim. Lan geldim desene. 3'ten 2'ye, 4'ten 3'e gidiyoruz yolda.
Yusuf bekle, önüme geleyim bekle.
Lan çekilsene.
Yusuf önüne geçme de video çekiyorsun yani. Güzel gözükeyim ben.
Tamam. Bir saniye sessiz ol, kornayı göstereceğim arkadaşlara. Tamam.
Şimdi beni önüne geçir de beni geçme. Başka çekeceğim beni.
Tamam.
Bakıyor musun?
Bir saniye. Bakıyorum. Süper.
Ne oldu sonra? Oy.
<laughs> Lan kaç tane araba geliyor? <laughs> Kafa kafaya girdim. Lan ne yapıyorsun ya? Ben de aynısını yaparım lan. Nereye gidiyorsun? Nereye gittin lan? <laughs> En sonunda ben bozdum ama. Kanka bak, bu sefer de ben senin önüne geçeceğim, sen de beni izle.
Kanka videoyu ben çekmiyorum.
Tam izle diye sadece.
Sağ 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 Yusuf. Yusuf Allah seni kahretsin.
<laughs> Ne oldu?
Sağa git.
<laughs>
Arabayı nasıl geçtim gördün mü?
Geberdi. <laughs> Gördüm.
Yusuf arabayı nasıl drift atarak geçtim iki arabayı gördün mü?
Aynadan gördüm, sol aynadan gördüm de büyük ihtimalle izleyiciler göremedi. Gerçi dikiz aynası var ortada, oradan görmüşlerdir.
Kesin görmüşler bile, ben bakmak istiyorum nasıl geçti.
Büyük ihtimalle görünmüştür.
Yani
<laughs> Ne yapayım, önüme kırdın.
Oo.
<laughs> Ama arabanın ağzına ettik lan. Bu basık araba lan. Thank you, yola döndürdün. Arkadaşlar ortadaki dikiz aynasından görebilirsiniz Gürsel'i. Yanlaya yanlaya geliyor.
Görünüyor mu?
Evi geçmişiz. Neyse başka bir yere gidelim hadi.
Ben şu an güzel oyunu görünüyor mu görünmüyor mu?
Çok uzaktasın, göremiyorum.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Öldü.
Eyvah abi yaptım. Ama bekle de yakından
Kanka sesin çok kısılıyor ya. Konuş bir.
Alo?
Konuş bir.
Alo?
Mikrofona üfleme.
Tamam.
Kulaklığı da gıcırdatıp durma. Sesin boğuk çıkıyor sonra videoda.
Neden buraya geldik?
Pano vardı, onu kırdım.
Ya oğlum ben var ya, ne yapalım? Eyvah.
Yanlamayı bilmiyorum ben ya.
Yusuf beni bekliyor musun abi?
Çık yola çık, ben buraya gelmeye uğraşıyorum sen.
Yusuf bekle, geriye sardım yanlışlıkla, bekle.
<laughs> Nasıl becerdin ya? Geri sarmış arkadaşlar.
Yok, el freni sıkmak yerine geri sarıyor.
Hı?
Hı? Arabanın ağzına sıçmaya etmeye iyiydi. Şöyle park edecek güzel bir yer yok mu ya?
Kanka artık dur da içelim. İçecekleri. Oğlum golf arabasını çek diyelim.
Burada durabiliriz. <laughs> Adam gibi dursana, ben gidiyorum ya. Şurada duracağım. Yanıma adamca dur.
İzleyin beni, izleyin, izleyin.
Hı. Bekle ya, göremedik ki.
Kanka drone'u geçip beni izlesene.
Tamam, arkaya çevirdim kameraya.
Hareket yapacağım.
Devam ki.
Bu hareketi kimse yapamaz.
Hadi.
Drone'a geç, drone'a.
Tamam, ben seni görüyorum.
Ama ileriden ilerle.
Tamam dur, geçiyorum hemen, bekle.
Tek beni takip et.
Ya beni niye uğraştırıyorsun ki?
Bir şey olmaz, güzel gözüküyor.
Hadi bekle.
Hazır mısın?
Hazırım, geri geri gidiyorum, hadi öndeyim şu an.
İlerle dediğimde ilerleyeceğim.
Tamam dur, yanındayım. Sen devam et, ben seni alıyorum. Evet, çok süper bir hareketti yalnız.
Ya golf arabası kim ya? Bekle bir daha döneceğim. Bekle.
<laughs>
Ayarı yaptım, dönüyor.
Lan içimden geçti.
İçinden geçiyorum, onu sıkıntı yok. Bir dakika dur şimdi sen bir daha bak.
Süper, tamam. Sıkıldım.
Yeter.
İçeceğimi içeceğim ben. Lan senin ağzına. Güzel bir içecek içirttirmedin bize ya.
Ne?
Ağız tadıyla bir içecek içirttirmedin ya.
Ha, geçeyim. Suda mı gidiyordun sen?
O güzel bir daha yetişemez ya. Biz uçalım şöyle biraz. Tabii kaza yapmazsak yetişmez.
Yusuf sesim geliyor mu benim?
Geliyor.
Sesim video net anlıyorum değil mi?
Alınıyor alınıyor, şu an alınıyor. Ne ara geldin? Ben dedim bu gelene kadar içeceğim biter dedim, zaten bitmiş ya.
Bak hem çiğdem yiyorum hem de içecek içiyorum.
Ne yiyorsun?
Çiğdem içiyorum, çiğdem. Çekirdek.
Çekirdek. Herkes bilmez çiğdemin ne olduğunu. Ben biliyorum da. Ben şimdi şişeyi de camdan aşağı sallayacağım benim odaya doğru. Sen sallayamıyorsun değil mi öyle camdan aşağı?
Oy.
Aha. Şişe kırıldı mı diye bakıyordum. Ben ama arabayla öldüm. Lan salak mısın ya? Tamam, bitirebiliriz artık. Şu şehre inelim de var. Şehirde bitirelim.
Tamam.
Aydınlık bir yer bul, orada bitiririz.
Ne?
Aydınlık bir yer bul da bitirelim.
Tamam. Takip edin.
Göle indi ya. Gölden gidiyor ya. Gölü kirlettin gölü.
Ya.
<laughs>
Gel.
Ben dönüp geliyorum, sen devam et. Ha geliyorum, dönüyorum. Döndüm. Lan sen ne ara gitti geldin bu tarafa geri? Buna Varex takmamışlar ya. Varex'i unutmuşlar. Gel gel, nereye gidiyorsun ya? Oo gitti gide bile. Lan içimden geçti. İyi ki çıkmışım ha. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli. Artık düzgün durur musun kardeşim yani? Disklere bakın arkadaşlar. Bekle bir devam ettireyim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli. Açıklamalardan Instagram'a, TikTok'a ve Discord'a ulaşabilirsiniz. 2-3 gün sonra ETS2'de banım kalkıyor. Oradan hep birlikte ETS2'ye gireriz. Gürsel zaten yeni de aldı. Çünkü Steam'de 10 liraya düştü şu an arkadaşlar. 21 Aralık'a kadar 10 liraydı unutmadıysam yani. 21 Aralık'tı değil mi Gürsel? Şu, hani 21 Aralık'a kadardı değil mi?
21 evet ya da 22 gibi.
22 Aralık'ta benim banım kalkıyor. İşte o tarihlerden birisinde ücret hani o saate o tarihe kadar indirimde arkadaşlar. İşte isterseniz girip alın. Birlikte multiplayer gireriz. Forza olanlar da gelebilir, GTA 5 olanlar da gelebilir. Discord grubundan bize ulaşsınlar, birlikte oynarız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gürsel'in kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz Gürsel.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.